Gündem Galatasaray'dan sarı kırmızı ekibe gönül veren taraftarlara bembeyaz bir ortamdan, bembeyaz gömleğimden selamlar, sevgiler göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle istemini de biliyorsunuz ama öncesinde teşekkür etmek istiyorum. Bu son zamanlardaki videolarıma ilgi göstermeye başladınız. Bu sayede biraz daha büyümemiz lazım. Yani o şefkatli parmaklarınızın çalışması, abone ol tuşunu tıklayıp beğenileri yapmanız tabii ki kıymetli. Sayenizde videocuklarımız dünyanın öbür ucunda yaşayan Galatasaraylıların da önüne düşmüş oluyor. İlklerin gazetecisiyim ama hep son gün aklınıza, en son aklınıza gelen kişiyim. Bahsettiğimiz çok isimler oldu. Galatasaray'ın transferde durağan ilerlediğini, Osimhen sonrası transfere tam gaz yükleneceğinden söz etmiştik ki gerçekleşmeye de başladı. Ne Osimhen'i diyeceğiz arkadaşlar. Galatasaray almak için çırpınırken engellemek için de çırpınanlar olmuş. Olmuş diyorum çünkü tanıklık etmedim ama duyumlarımız var. Gazeteciyiz, kulağımız delik oluyor. Ama Galatasaray nihayetinde mutlu sona ulaştı. Ulaşacağından da söz ediyordum. Çünkü Al Hilal'in teklifini reddettiyse Galatasaray'a gelecektir diye araya PSG'yi dahi koydular ki hani olay bozulsun, yükselsin, farklı yerlere taşınsın diye. PSG zaten talip olsaydı alırdı. Galatasaray değil, Türk takımlarının hiçbiri onunla baş edemezdi. Çünkü Arap sermayesine bağlı. Bunu biliyoruz ve olmadığını da biliyorduk ve aktarmıştık. Sonunda Osimhen Galatasaraylı oldu. Tam anlamıyla mülk sahibi Galatasaray oldu. Tuzlu oldu. Yarınlarda yine sattığı zaman da bu parayı telafi edecek durumda. Yani Osimhen gibi bir ismi elinizde tutuyorsanız ben bu oyuncuyu seneye satacağım diye güzel bir sezon geçirdikten sonra böyle bir karar verirseniz, düşünceye girerseniz yine Arap sermayesi talip olacaktır. Galatasaray kazan kazanla ilerliyor. Belki Osimhen'den fazla kazanamayabilir ama nihayetinde yine kazanmış olacak. İyi bir transferdi. Geride kalan sezona Osimhen sezonu demiştik. Yeni sezona bakalım diyecek miyiz? Formda bir isim, genç bir isim, diri futbolcu neler yapacağını yaptıklarından göstermiş oldu ve Galatasaraylıları mutlu etti. Birçok kesimi de üzdü. Tabii ki üzdü çünkü önemli bir transferi kadrosuna kattı. Borusan devam edelim arkadaşlar. Bazı transfer gelişmeleri de var. Onları da aktaracağım. Seri halde gelecek olan isimler var. Galatasaray Lig'in en hazır takımı olduğunu oynamış oldu. Hazırlık maçında göstermiş oldu. Kimilerine göre hazırlık maçı kıssas alınmaz ama bana göre alınır. Yani hazırlık maçı adı üzerinde hazır olup olmadığınızın göstergesidir. Galatasaray ben bu ligin yine en hazır takımıyım dedi. Bunu gösterdi. Artık Osimhen konusunda konuşmaya da gerek kalmadı. Galatasaray'ı 48 saat içinde indirecek olduğu isim. Ben bu videoyu yayına verdikten sonra o saatlerde daralmış olacak. Takım içinden birkaç bilgi daha vereyim. Morutan Alis'e gitti. 3 yıllık imzayı attı. Victor Nelsson her geçen gün kendini güncellemeye ve Camiayı çileden çıkarmayı başarıyor. Antrenmana bu iş yerinde grev vardır gibilerinden, yani çalışmıyorum yazılı şapkayla geldi. Yüz karası, utanç verici durum. Futbolcunun ahlakı işte bu kadar. Galatasaray zaten istemiyor. Ama gidişine de kolaylık sağlanmadığı için öfkelenen futbolcu oldu. Öyle değil. Yani gel 7 milyon euroya, git 5 milyon euroya. Galatasaray piyasası olan futbolcusunu bedava göndermeyecek, zarar etmeyecektir. Arkadaşlar Leroy Sané kampa 24 Temmuz'da katılacak. Saray'a talip var. 26 milyon sterlin Ruben Amorim talip oldu ve bu parayı gözden çıkardı. Galatasaray vermek istemiyor ama para da cazip geliyor, tatlı geliyor. Her an bu ayrılık gerçekleşebilir. Çünkü böyle rakamlar bilmiyorum, bir sene daha tutalım oynar. Geçen sezonu biliyorsun. Yaşamış olduğu sakatlığından kolay toparlanamamıştı. 26 milyon sterlini kabul edip başka bir isme evrilir mi? Bu da olabilir. Mesela Bissouma aklınıza gelsin ama o daha ziyade arkada oynuyor. Önde oynayacak bir 8 numara alacaktı. Tam da bu anlamda Hakan Çalhanoğlu işi karıştı ve Fenerbahçe'nin devreye girmesiyle oyuncunun Fenerbahçe'ye imza atması arasındaki fark iyice kapandı ve gerçekleşecek olan transfer halinde. Sara bu anlamda önem taşıyordu. Sanırım bu saatten sonra gidişine izin vermezler. Barış Alper, Okan Hoca diyor ki bizi tatmin edecek teklif gelmedikçe vermeyelim. Niye? Çünkü yerine transfer yapacak. Dolayısıyla bir 30 milyoncukları görürse ki Barış da kalmaktan yanında sıkıntı çıkarmıyor. Ya İtalya ve İngiltere hayali var. Bunu biliyoruz. Hatta İtalyanca ve İngilizce dersler aldığını da biliyoruz. Fakat oyuncu dediğim gibi sorun çıkarmıyor. Gider mi? Son günlerde bakmasınız olur. Çünkü bir Napoli kulağıma geldi. Inter de olabilir. İtalyan takımların ilgisi vardı. O takımların en başına Milan yer alıyordu. Şimdi durumlar değişebilir. Futbol bu. Bugün başka, yarın başka. Çünkü ilgilendiğiniz takım futbolcuyu alamadığınız takdirde yerine transfer yapıyorlar. İşte bu anlamda fikirler ve düşünceler de değişebiliyor. Kingsley Coman'ı konuşalım. Barcelona'nın ilgisi vardı ama artık yok. Çünkü Katar ekibi Rashford'u bitirecek. Bunun için de mali durumlarına bakılıyor. O bölgeler Süper Lig gibi değil. Mali sıkıntınız varsa, daha doğrusu açığınız varsa, cari açığınız varsa transfer mümkün olmuyor. Ama bu Barcelona yıllık 400 milyon euro gibi geliri var, girdisi var. Ama artı eksi olayı önemli. Biliyorsunuz Olimpik Lyon sırf bu yüzden küme düşürüldü. Yani Fransa'da bu iş yapılıyorsa, gözünün yaşına bakmıyorlarsa aynı şekilde Türkiye'de de olmalı. Fakat olmuyor. Şimdi Barcelona Rashford'u alacak. Alacağından dolayı Coman'dan vazgeçti. Bayern Münih vermeyeceğiz demiyor. Bakın böyle de bir durum var. Açık kapı bırakıyor ve politik cümleler kuruyor. Ne olacağını Zamanla göreceğiz diye sportif direktörlerin kurmuş olduğu ifade var. Tamam, zamanla göreceğiz. Tabii ki göreceğiz. Ama Galatasaray için o zaman hangi zaman olacak bunu bekleyip göreceğiz. Hakan Çalhanoğlu konusunda neler oldu biraz anlatayım. Piero Ausilio diyor ki Galatasaray'ın denemeleri oldu. Hakan için görüştük ama anlaşamadık deyince Fenerbahçe devreye girdi. İlave olarak Yann Sommer bizimle kalmasını bekliyorum dedi. Şu an için Galatasaray Yann Sommer'i askıya aldı. Zaten kaleci konusunda başka girişimi vardı. Bunu hepimiz biliyoruz. O konudaki pazarlıklar devam ediyor. Fakat Hakan Çalhanoğlu gerçekten şaşırttı ve Fenerbahçe'ye de evet dedi. Böyle bir gelişme var, aktarayım. Kaleci konusunda Ederson hala bir numarada. Fakat 9 milyon euro maaş istiyor. Galatasaray ise 6,5 milyon euro teklif ediyor. Gideceği kesinleşti çünkü City yerine transfer yaptı. Al Nassr'da ilgileniyor. Fakat oyuncu Arabistan'ı düşünmeyenlerden. Galatasaray'a evet diyor. Napoli'ye hayır dedi. Napoli'de transfer yaptı. Fakat Galatasaray'ın 6,5 milyon euroluk teklifine henüz evet demedi. Şunu söyleyeyim. Okan Hoca'nın son zamanlarda hani birçok kaleciden bahsettik. Alisson vardı, başka isimler vardı falan filan derken artık bu isimde karar kıldı ve Ederson'u Brezilyalı eldiveni kadrosuna katmaya oldukça yakın. Kerem Aktürkoğlu için Galatasaray'ın girişimi yok. Bunu sorduğunuz için cevaplıyorum ama Fenerbahçe ve Beşiktaş durumunu soruyor. 25 milyon euroluk bonservisi var. Olur mu? Zaman bunu da gösterecek. Şu an Kerem Türkiye'ye gelmeyi düşünmediğini ifade etti. 48 saat içinde Osimhen'in arkasından İlkay Gündoğan ve kaleci Ederson'un inmesini bekliyoruz. Hemen peşi sırada birlikte, belki de birlikte çünkü İstanbul'a geldi. Ahmetcan Kaplan da Galatasaray'la görüşmelerine başladı. Ahmetcan Kaplan haberini çok öncesine vermiştim. Hatta ailesiyle irtibata geçtiğimi, Galatasaray'ın ilgisi olduğunu, teklif olduğunu, fakat Ahmetcan'a sunulan 1.8 milyon euroluk teklifin üzerinde talep olunca bu transfer dondurulmuştu. Sonrasında Galatasaray'ın isteklerine dönen ve Ajax'la beklenilen performansı gösteremeyen, tam da kadroya giremeyen Trabzonlu sol stoper Ahmetcan Kaplan Ajax kampından ayrılarak Galatasaray'la görüşmek için İstanbul'da. Ben bu cümleleri kurarken anlaşma sağlanmış olacak. Galatasaray'dan acelemiz yok mesajı da geldi. Zaten ön elemede oynamıyoruz. Ağzımızın suyu akacak mı? İşte bu çok önemli. Masaları kırdırtacak, pencereleri indirtecek transferler gelecek mi? Bazı bilgiler var. Onları da aktarayım. Son senesine girmiş ve resmi bir teklif olmayan, görüşmelerin devam ettiği Napoli'nin teklifini kabul etmeyen, resmi teklif sadece prosedür olarak görülen ve bonservisi 5 milyon euro olan kaleci konusunda sona yaklaşmış durumda. Dediğim gibi onunla ilgili biraz daha bilgi vereyim. Kariyeri boyunca 498 maçta 430 gol yemiş, 222 maçta kalesini Gole kapatmış. Geride kalan sezon 40 maçta 40'ında ilk 11'de yediği gol sayısı 54, gol yemediği maç sayısı 14. Milli takım performansı ise 29 maça çıkıp 29'unda da ilk 11 oynadı. Yediği gol sayısı 21, gol yemediği maç sayısı da 13. Oldukça iyi. İstatistiklere baktığınızda oldukça iyi. Evet, böyle bir kaleci Galatasaray'ın yeni dönemdeki file bekçisi olacak. Akande gündemde değil, bunu söyleyeyim arkadaşlar. Sorduğunuz için cevaplıyorum. Monaco forması giyen Wilfried Singo savunma hattı için en çok istenilen isim. Bunu da söyleyeyim. Fil dişili futbolcu 24 yaşında, maliyeti de bunu da söyleyeyim. Osimhen kaleci hamlesi sonrası başkanın durumuna göre karar verilecek. Çünkü başkan Dursun Özbek tamam okey derse bu transfer de gerçekleşecek. Boy 1.90, stoper ve sağ bekte de oynayabiliyor. Henüz girişim yok ama olacak. Niye olacak? Bunu da söyleyeyim. Çünkü Galatasaray'ın böyle bir oyuncuya ihtiyacı var. Sacha Boey defteri tamamıyla kapandı. Yani Galatasaray alternatif sağ bekte oynayabilecek kaliteli ismi istiyor. Okan Hoca da istiyor. Hatta çok istiyor. Bunu da söyleyeyim. Dediğim gibi Başkan Dursun Özbek gemileri yakıp da maliyetlerin ardından bir de bu transferi indirirse ki indirmesi de lazım. Transfer yani daha doğrusu onay verirse gerçekleşmiş olacak. Evet, Galatasaray'da işler yolunda gidiyor. Ligin en hazır takım olduğunu gösterdi. Yeni transferleriyle birlikte daha da hazır hale geleceğinden söz edebiliriz. Kaleci konusunda çok acele etmese de pazarlıklarını sürdürüyor. Resmi teklif en son aşamada çıkacak. Bunun gibi bahsettiğim İlkay Gündoğan, Osman, Ahmet Can Kaplan ve diğer isim de Galatasaraylı olmak için 48 saat içinde İstanbul'da olacaklar. Biri zaten oldu bitti. Öteki de oldu bitti. Diğerleri de sadece resmi imza için geleceklerini ifade ederek videomu burada noktalıyorum. Ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.